Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rus savaş uçakları yine bombaladı. Bölgede yer yerinden oynuyor. Değerli izleyenler, Rus savaş uçaklarının Suriye'nin kuzeybatısındaki Halep-Lazkiye yolu çevresini bombaladığı bildirildi. Rus savaş uçakları Halep-Lazkiye yolu çevresine yönelik bombardımanlarına hız verdi. Saldırı alanlarını genişleten Ruslar, Suriye'nin kuzeydoğusundaki gerginliği azaltma bölgesini de bir kez daha bombaladı. İdlib'in güneyindeki Cebel Zaviye ve batısındaki Cis Eşşuur bölgelerindeki siviller, rejim güçleri ve onlara destek veren yabancı milisler tarafından yaşadıkları bölgeleri ele geçirmeye yönelik askeri operasyon düzenleme ihtimali dolayısıyla endişeli. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, Rus savaş uçaklarının cuma sabah saatlerinde İdlib'in batısındaki Cis Eşşuur yakınında yer alan El Gassaniye ve El Aliye köylerinin çevresine vakum bombalarıyla dört hava saldırısı düzenlediğini bildirdi. Ancak saldırılarda herhangi bir can kaybı meydana gelip gelmediğine ilişkin bilgi verilmedi. Son hava saldırılarıyla birlikte Suriye'nin kuzeybatısında İdlib kenti, Halep, Lazkiye ve Hama kırsallarını kapsayan, gerginliği azaltma bölgesine hedef alan Rus hava saldırılarının sayısının yüz seksen beşe ulaştığını, rejim ve bağlı İran milislerinin bölgeye karadan düzenlediği saldırılarda aralarında kadın ve çocukların bulunduğu onlarca sivilin yaşamını yitirdiğini aktardı. Cis Eşşuur sakinlerinden kırk sekiz yaşındaki Yunus Mustafa, Rus savaş uçaklarının Cis Eşşuur kırsalında yer alan El Gassaniye ve El Aliye köylerinin çevresine düzenlediği hava saldırılarına dikkat çekti. Rus hava saldırılarının İdlib'in batı kırsalında yeni alanlara doğru genişleyeceğine dair net ve tehlikeli bir işaret olduğunu belirtti. Mustafa sözlerini şöyle sürdürdü. Uluslararası yol veya M dört olarak bilinen yolun kuzey tarafına düşen Cis Eşşuur ilçesi ve civar köylerdeki halk, Rus savaş uçaklarının yaşadıkları bölgeleri bombalamasından endişe ediyor. Böyle bir adım, iki yıl aşkın bir süredir nispeten güvenli bir ortamın hakim olduğu bu bölgelerde yaşayan ve Suriye'nin çeşitli bölgelerinden göç ederek gelen yaklaşık altmış bin insanın hayatını tehdit eder. Bu bölgede daha önce Cebel Zaviye'nin köylerinde yaşayan ancak havadan ve karadan düzenlenen saldırılar nedeniyle İdlib'in güneyine göç edenler de bulunuyor.